TR724 YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı İçimde Kalmasın Bir Anekdot Anlatayım başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Sene 2010 veya 2011. Bugün TV'nin başındayım. Erdoğan'ın danışmanlarından biri aramış, bizim üst düzey yöneticilerden birini. Kadın ekran yüzlerimizi biraz dekolte bulmuşlar. Haber sunan spikerlerimizin kıyafetleri tahrik ediciymiş. Tepki gösterdim tabii. Ona ne ki? Hakkı ve haddi olmayan işe burnunu sokamaz. Verilecek cevap otomatikman sana nedir? Tabii bizim yönetici bunu dememiş, bana iletiyor. Aklınıza gelebilir, ne yaptık diye. Hiçbir şey yapmadım. Bildiğimiz gibi işimizi yürüttük. Tabii o günlerde şu yaşananlara imkan ihtimal vermiyorsunuz. Yıllar sonra olan bitene bakarak geçmişteki bu hatıralar tekrar canlanıyor ve anlam kazanıyor. Türkiye liderliği bilinen manada dindar, milliyetçi veya muhafazakar filan değil. Bu kavramları kirletiyor sadece. Devlete çöreklenmiş ve kritik yerleri tutmuş bir şebeke söz konusu. O günkü ihtiyacı neyse o renge bürünüyor. İçimde kalmasın diye başladım, öyle devam edeyim. İçimde kalmasın. Bu rejim ve yaptıkları kalıcı değil. Yarın bir parmak şıklatmasıyla değişir her şey. Türkiye liderliğini kim devralırsa devralsın, bunu yapmak için bir değil birkaç tane opsiyonu vardır. Misal, diplomasız der, tüm imzaları yok hükmünde sayılır. Misal, seçimler şaibeli der, seçilenin tüm icraatı düşürülür. Misal, anayasaya uygunluk kriteri uygular ki mevcut anayasa bile yeterlidir, yığınla uygulamayı iptal eder. Misal, OHAL'i tartışmaya açar, tüm sonuçları temizler. Sabahtan akşama olur, olabilir bunlar. Mümkündür. Ayasofya Camii oldu şimdi, değil mi? Restorasyon bahanesiyle kapanır, ibadete kapalılığa uygun değil raporuyla güya koruma altına alınır. Tıpkı 12 Eylül'den hemen önce Demirel'in ibadete açtığı Hünkâr Mahfili'nin birkaç hafta sonra kapanması gibi. Halifelik geldi diyelim. Gelebilir. Sonra tek cümlelik bir kararla meclisin manevi şahsiyetinde saklıdır denilir. Üstelik Erdoğan son halife olarak tarihe dahi geçmez. Sonra tek cümlelik bir kararla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi şahsiyetinde saklıdır denilir. Üstelik Erdoğan son halife olarak tarihe dahi geçmez. Olabilir bunlar. Çünkü daha önce olmuştur. Bu ülkede hemen her şey pamuk ipliğine bağlıysa kalıcı düğüm atamazsınız. Şu günkü laçka rejimi inşa edenler doğru temel atmadığı gibi doğru harcı da kullanmamıştır. Sorun yeni de değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin inşası sağlam olmayınca sürekli yama yapıldı. Aynı tuğla, aynı çimento, aynı demirle. Yine öyle olacak.
Yap boz sürecek ta ki sağlam, sarsılmaz bir ülke inşa edene kadar. Twitter'da bir soru. Türkler iktidarlarını eskisi gibi demokratik yolla değiştirmeye devam edebilmek için gerekli sağlam iradeyi gösterebilecekler mi? Cevabım şudur. Türkler hiçbir zaman bunun sınavını vermedi, diyor Tarık Toros TR724'deki köşesinde.